Halık, yoktan var eden ve yaradan demektir. Halık ismi, alemde en çok tecelli eden isimlerden biridir. Zira yokluk karanlıklarından varlık alemine çıkan her mahlukta Halık ismi tecelli eder. Aleme bakıyoruz ve görüyoruz ki eşya ve bilhassa hayat sahibi olanlar birdenbire ve çok kısa bir zamanda vücuda geliyorlar. Mesela saniyede 4 insan ve günde yaklaşık 350 bin insan yaratılıyor. Her birine göz, kulak, dil gibi onlarca cihaz takılıyor. Ve insanın yaratıldığı o saniyede mikroplardan, bakterilerden, karıncalardan, sineklerden, böceklerden tutun kuşlara, balıklara ve diğer canlılara kadar hadsiz fertler aynı o saniyede yaratılıyor. Halbuki çabuk olan, ani bir surette yaratılan ve basit bir maddeden oluşan şeyler gayet basit, şekilsiz ve sanatsız olması lazım gelirken bakıyoruz ki yaratılan her şey güzel bir sanatla, nakışlarla süslenmiş bir tarzda ve mükemmel bir şekilde yaratılıyor. İşte bu yaratılış Allah'ın Halık isminin kemalini bizlere gösteriyor. Şimdi gelin Halık isminin insandaki tecellisini yaratıcısının kelamı olan Kur'an'dan dinleyelim. Şanım hakkı için biz insanı çamurdan, süzülmüş bir hülasadan yarattık. Sonra onu sağlam bir yerde bir nutfe olarak yerleştirdik. Sonra o nutfeyi bir alaka olarak yarattık. Sonra o alakayı bir mudga olarak yarattık. Sonra bu mudgayı bir takım kemikler halinde yarattık. Sonra bu kemiklere bir et giydirdik. Sonra onu başka bir yaratılışla insan olarak meydana getirdik. İşte yaratanların en güzeli olan Allah ne yücedir.